Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugün şeker hamurundan ayıcık yapıyoruz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar ayıcığımızın e, rengi sarı olacak. Sarı renginde yapacağız. Normalde kahverengi veya da farklı renklerde de yapabilirsiniz. Biz e, sarı şeker hamurumuz olduğu için evdekilerden ne varsa ondan yapıyoruz. Sarı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kürdan, ayıcığın boyunda kürdan kestim arkadaşlar. Uzun kürdanlardan biraz e, sapı kalmasın yukarıda. Bu şekilde yaptım. Yine bir şeker hamurundan baş kısmını yapacağız. Bu gövde kısmıydı arkadaşlar. Hafiften yumurta şeklinde yaptık. Şimdi baş kısmı da tam yuvarlak yapacağız arkadaşlar. Önemli olan e, mantığını öğrenmek. Daha sonra istediğiniz renkte siz yapabilirsiniz. An, a, ana temel olarak gövdesi ve başını yaptıktan sonra diğer kısımlar artık kolay arkadaşlar. Yani artık e, bu şekle ne verirseniz, ne isterseniz ona verebilirsiniz aslında. Önce bacaklarını yapıyoruz arkadaşlar. Yani büyükten küçüğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya baş parmağımıza dayayıp diğer tarafı da yine üçgen şeklinde getiriyoruz arkadaşlar. Hafiften ayak şekline benziyor arkadaşlar. Baş parmağımızı dayayıp şu şekilde. Hiç bakmadığınız, öğrenmediğiniz bir karaktere de yine çizgi film karakterlerine bakarak yapabilirsiniz. üç tane pençesini yapıyoruz ayağında arkadaşlar. Daha sonra kollarına geçiyoruz arkadaşlar. Bacağa göre biraz daha az şeker hamuru alarak, yani ayının bacağı oluyor yine ama kol şeklinde, yani üste doğru yapıyoruz arkadaşlar, omuz hizasında. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, e, videoyu beğenirseniz ve yorum kısmına yorumlarınızı e, yazarsanız, eksiklerimi yazarsanız çok sevinirim. Diğer videolarımdan haberdar olmak isterseniz yine bildirim zilini aç açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde kolunu da yaptık. Yine koluna da pençelerini yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Şimdiye kadar ışığımı kullanmamıştım arkadaşlar. Şimdi ışık açtım. Biraz daha da net görünüyor sanırsam. Şimdi kulaklarını yapıyoruz arkadaşlar.
Şeker hamurunu yapıştıracağınız yerlere hafiften fırçanız varsa boya fırçası olabilir, herhangi bir fırça olabilir. Islatabilirsiniz arkadaşlar. Daha iyi tutar. Bu şekilde ince dokunuşlar yapıyoruz. Tamamen hayal dünyanıza kalmış, e, şeyler yapıyorsunuz aslında. İnternetten fotoğraflarını indirip bakarak detaylı bir şekilde yapabilirsiniz. Şeker hamurundan, e, figürler deyince insan biraz zor sanıyor ama yaptıkça kolaylaşıyor arkadaşlar. Birebir benzemeyebilir, e, ayıçığa ya da diğer ustalar gibi güzel yapamayabilirsiniz. Ama hiç yapmamaktan iyidir. Zamanla zaten eliniz pratikleşiyor. Gördüğünüz gibi ayıcımız hemen hemen hazır. Bir papyonu kaldı arkadaşlar. Onu da yapıyoruz. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum da yazarsanız çok sevinirim. Bize destek olmuş olursunuz. Bugün ayıcık yaptık. Şeker hamurundan ayı figürünü yaptık. Ayıcık figürünü yaptık. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.